Merhaba arkadaşlar. Bugün Papers, Please oyunumuzun 3. bölümüne geldik. Başlayacağız. Haydi bakalım neler olacak. En son K ile başlayan hemen batımızdaki bir ülkeden birçok vatandaş gelip silah kaçakçılığı, uyuşturucu vesaire kaçırmaya çalışmıştı. Bakalım bugün hikayede neler yaşayacağız. Oynayalım görelim. Devam edelim bakalım. Kolechia işte K ile başlayan dediğimiz Kolechia lideri ihtarname çekti. Sınırda gerekçesiz arama yapmanın insan haklarına uymadığını söyledi. Ha, bize nasıl koyacak acaba bu? 30 Kasım. Koleçyalılar resmi bir şikayet mektubu yayınladı. Bugün bir diplomat gelip üst düzey müzakereye katılacak. Koleçya vatandaşlarının taranma prosedürü artık yapılmayacak. Tamam. Diplomatlar pasaport ve geçerli bir diplomatik ruhsat ibraz ederek giriş yapabilir. Diplomatik ruhsat ona da bakacağız o zaman şuradan. Bakalım. Böyle bir şey. Arstotzka'ya giriş izni olmalıdır. Belki de mühür olmalı. Tamamdır. Diplomatlar, evet. Güncellenen kural kitabında daha fazla ayrıntıya ulaşabilirsin. Evet, gördüm ayrıntıları. Başlayalım bakalım. Sadece taramayacağız değil mi? Tek fark o. Evrak hemen de Koleçyalı geldi tabii. Batı Grestin. Batı Grestin diye bir yerin var mı senin? Var. Bizde Doğu var çünkü. 84. Bu şimdi alaka nasıl bulunmadı abi? Bu mühür ne o zaman? Ne mührü bakacağız biz? Arstotzka'ya girebiliyorsun. Ola Firdevski'sin. Kodun doğru, girişin doğru, kadınsın, fotoğrafa yakınsın. Geç bakalım. Zaten ilk hep olumlu oluyor nedense. Hiç ilkinde böyle hatalı getiren yok. İlk gün erken kalkan erken yol alıyor gerçekten de. Kardeşim bu niye yok? O da ne? Tamam. Hızlıca paramızı kazandık diyelim. Hızlıca. Aha adamın. Abi, abicim, abicim. Geç o kadar. Hayır olmaz.
Ha, maalesef, maalesef. Dolandırılmışsın kardeşim. Dolandırılmışsın. Bugün bir tık daha sessiz konuşuyorum. Bakalım nasıl olacak. Amacın ne? Göç etmek istiyorsun. 82-12 diyorsun. Vedor. Koleçya'da Vedor diye bir yer var diyorsun. Böyle bir iddian var senin. Doğru bir iddia. Fiella Manuel. Doğrusun. Kodun doğru. Tarihler doğru. Erkeksin. Fotoğrafın benziyor. Geç. Bu tüm kurallarda şey Koleçyalıları alın. Ha, yazmıyor artık. Aha. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Bu ne ya? Geçenlerde bir kadın gelmiş, demişti ki arkamdakini alma, benim pasaportumu alıp beni eskort yapacak diyordu. Bunu izin vermedik arkadakine, gitti öldü, haberlerde gazetede hatırlarsanız eğer. Ölmüşlerdi insan kaçakçıları tarafından. O yüzden bundan sonra şöyle bir karar aldım. Tüm kurallara uyacağım. Kuralsız geçiş yok kardeşim. Çakallara giriş yok. Arstotzka yok mesela burada. Sen nasıl bir... Bu değil. Müdürüne sor. Gözaltı al. Bunu bir alsınlar arkadaşlar. Bu kaçak girmeye çalışan bir diplomat mı? Bu belgeyi nereden çıkarmış? Sorular sorular. Evraklar getir bakayım. Çalışma. Ne kadar kalacaksın? Bir çalışma istiyorsan senin bir belgene daha ihtiyacın var. Girdikten sonra alacağım. Böyle bir şeyimiz yok. Öyle bir hizmetimiz yok. Maalesef. Arstotzka'ya gidiyorsun. 83'tesin. Vladimir Gipikle Gopik kardeşim. Bu ne böyle? Bak var ya, tek harften böyle yapmaları var ya. Ne çok detay var ya. Göbek adım var. Ver parmak izi ver. Başka bir şey var. Koristasi diye bir şey var mı? Birleşik şeyde. Var. Veri uyuşuyor. Vay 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 vay. Tamam. Geç. Bitirmişsin.
Sen bu işi yapıyorsun. Ha, Rosenfield vardı. Drex Corman, okey. Kadınsın. Fotoğrafa yakınsın. Tarihin var. 1.72 boyundasın, olur. 53 kilosun. 53 kilosun. Tamam, sensin. Paradizna'dan almışsın. Evet, ilk bölümden Paradizna'yı öğrenmiştik. 9 kişi aldık. Çoğu bitti, azı kaldı. Mesai bitiminde nereye gitsek acaba? Göç istiyoruz. 80 Koristas'tan almışsın. Az önce oraya baktık. Bram Ayers olur. Kodu olur. 82-12 olur. Boy moy yok. Tamam. Geç bakalım. Hayırlı olsun. Göç etmiş adam. Göç edenlerden çalışma izni mi alsak? Çalışmaya gelenlerden. Göç eden, göç eden. Göç istiyorsun. Herkes de göç etmeye geliyor. Orta Cruz diye bir yer var mı Birleşik Federasyon'da? Orta Cruz diye bir yer yok arkadaş. Seni bir alalım içeri ya. Dolandırıcılığı sanmayalım. Alın şu vatandaşı. Biraz zaman harcıyor ama beni daha çok mutlu ediyor. Tutuklamak. Gel bakayım. Turistik istiyorsun ha. Koleçya'da Yurko City diye bir yer. Vaat edilen topraklar var. Kodun doğru. 82-12 yakalarsın. Fotoğraf niye böyle çok benzemiyor gibi ama. Yıllar acımasız davrandı. Vay be. Vay be. Yok kardeşim. Bir kişi de alabilir miyiz acaba, zaman yeter değil mi? Muhtemelen yeter gibi. Şu yukarı gittiğinde, yelkovan yukarı gittiğinde süre bitecek. Ha, bir kişiyi aldık. Gel bakalım seninle dibine kadar takılalım. Geçiş amaçlı. Ne kadar kalacaksın? 2 hafta. 84, 82, 12. Kodlar doğru. Sulaska, Ladna. Fotoğraf doğru. Kadınsın. Republika'da Boston diye bir yerden aldım. Republika'da Boston diye bir yer de var. Geç bakalım.
Bugün güzeldi. Bugün bayağı bir geçirdik. Asla bugün her şeyi vereceğiz. Bugün herkes yatsın yesin. Kaç kişi geçirmişiz biz? 13. Güzel sayı, güzel sayı. Üst düzey Koleçyalı Arstotzka casusu çıktı. Kayıplara karıştı, öldüğü düşünülüyor. Vay vay vay. 1 Aralık. Bu ne ya? Ben bunu çöpe atamıyor muyum? As ben bakmadım. Gizlenen gecede işte bakalım bağlantı kurmak. Ha, tamam, güzel, zaman ilerlemiyor. Merhaba merhaba. Hepimize o kadar veriyorlar. Ha tamam, gözaltı önemli değil de. Bugün sınıra gelecek birisi var. Ben bunu geçirmem lazım galiba. Herhalde. Tamam olur. Neden olmasın? İkimiz de para kazanalım. 78 kilosun. 1.80'sin. Oberg Valor diye bir yer var mıydı? Hiç hatırlamıyorum ha. Varmış. Giorgio Schiavon tamamsın. 84 erkeksin. Fotoğrafa benziyorsun. Sen busun. Zaten ilk gelen hep olumlu oluyor. Hiç bakmaya bile gerek yok gibi bu saatten sonra da. Göreceğiz. Turistik geleceksin. 8 hafta kalmak. Kodun doğru. İsmin Rihanna Daley. Okey. Fotoğraflarda mantıklısın. Boston. Republika'da Boston diye bir yerden geliyorsun. O da doğrusu. Sen busun. Busun. Bizim şu ajan muhabbeti nasıl olacak acaba? Bunları saklamalısın. Sakladım. Başlarına bir şey gelmesin. Bir saate kadar tarafından takip ediliyorum. Tamam. Lan. Sana da bunu ver. Tamam. Sakın karıştırma. Tamam. Bu bende olan vereceğim bu. Bu bende. Şöyle yapalım.
2 hafta kalacaksın. Transit 12-8. Kodun doğru, tipin doğru. Kilon doğru mu? Kilo belli değil. Valerine Salladay, okey. Importa tutsun kesin vardır ya. Tam hatırlar gibiyim zaten. Tamam sensin. Sensin. Geç bakalım. Geçiş amaçlı. 82-12 Adamsın. Eric Bergstrom. Okey. Kodun aynı mı? Kodun aynı. Transitsin. Transitsin. 2 gün geçeceksin. Tamam sensin. Sensin. Heyecanlı zamanlar ne zaman? Çok şeyle ilgileniyor muyuz, ilgilenmiyor muyuz belli değil. Alıştık gibi sanki bu tempoya. Evrakların. Tamam. Hah, ben sana sahte. Tamam, cebimize attık. Yenisi gelsin. Bunu ben direkt veremiyorum. Göç ediyorsun. 82-12'sin. Tızısın. Hop hop. Tipin benziyor. Andrew Kalesov. Kolesov. Okey, o da var. Republika'da Restoran diye bir yer var mı? Republika burası. Var. Geç bakalım. Evet, lan her geçişte var ya uyarı giyecekmişim gibi geliyor. 82 olsun, 74 boyundasın. Erkeksin. Doğru yerden aldın. Rex Korman doğrusun. Altan bölgesinden aldın. Altan diye bölgemiz var mı? Var. İmza bölgemiz. Geç bakayım. Ha, şu mu? Ama yolsuzluk yapan yöneticilerle dolu. Savaş devleti paranoyak ve açgözlü yaptı. Buna sen de şahit oldun. Arstotzka'nın zincirlerini kırmamıza yardım et. Ah, kardeş. Kardeş. Maalesef diyorum çünkü iç savaş daha mı tehlikeli? Bu seçimlerle çözemiyor muyuz bu durumu ya?
Ben buna hiç bakmam bu arada. Normal işimi yapacağım. 2 hafta kalmak istiyorsun. Transit geçeceksin. Kodun doğru. Penti Neporova. Sen doğrusun kızsın. Enkyo'dan geldin. İyisin. Geç bakalım. Ha, fotoğrafa çok bakmadım. Fotoğraftan yiyebiliriz. Yemedik. Güzel. Sensin 58 kilo. 1.75 olur. Ray Naldi olur. Rosenfield çok belli. Doğu Giresun olur. Aa, geçmiş kardeşim. Maalesef. Bir hata varsa onu düzelt öyle gel. İyi vatandaş sen niye pasaport istiyorsun onu anlamıyorum. Ha. O kart doğru diye mi düşünüyoruz? Kimlik kartı sahte olabilir mi tarzı mı? Karımla yaşamaya geldim. Tamam. Aa, karın biraz daha bekleyecek kardeş. Sen dolandırıcısın biraz biliyor musun? Seni bir gözaltına alalım. İki kişi alabilir miyim acaba bir saatte? Çok hızlı sorun görürsem. Oo tamam, bu uzayacak. 8 hafta. 2 ay çalışma 82-11. Tam iki kişi aldık. 14'e çıktık. Rekorumuz 13 mü oluyor? Bilmiyorum. Frans 2 gün geleceksin. Fotoğrafta aynısın. Kodun aynı. Martinez Panaco. Olursun. Kadınsın. Tamamdır. Bir tek Obristan'da Mergerous diye bir yer var mı? Kesin de vardır gibi. Var. Geç bakalım. Bu kadardı bugün be. Ekstra bir olay olmadı. Bir tek siyasi adamları geçirdik. Yemek yok. Herkes iyiyse, mutluysa devam etsin. Koleçya'dan kabine temizliği ayağına sıktı. Üyelerin gitmesi yanlış kanıtlara dayanıyor. Güzel. Güzel. Doğru işi yapmışız. Aa, buna hiç bakmayacağım zaten. Doğu Grislin'inkiler bugün evet kendinize çeki düzen verin. Vereyim.
Ha, geliyor şu an. Kapatalım. Açalım. Merhabalar. Benim. Benim sorumlu. 7 tane uyarı almışım. Tamamdır. Şuraya asalım o zaman. Şuraya. 10 gün sonra geleceksin. Gel. 10 gün sonra, vay be ne kadar zaman. 2 gün kalacaksın. 82 13'sün. Tık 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 tık. Kodlar aynı mı? Kodlar aynı. Yam kardeşim ismin farklı biliyor musun? İsmin farklı. Hemen bir göbek adını ölçelim şöyle. İlk hata ya da ilk düzdür, doğrudur herhalde bu da ilk günün. Aynen, aynen. Republika'da Leserandi diye bir yer var mı? Vardır be kardeşim. Ben güveniyorum. Ama nasıl ya? Giriş izni hatalı. Ne demek ya? Anlamış değilim. İzlemek lazım tekrar. Neyimiz hatalıydı? Bir geri sarıp bir bakın bakalım. 21-12 tamamsın. 14 günsün. Tamam. Antegria'da Glorin diye bir yer var mı diye bakacağız. Glorion varmış. İllana Sevieska tamamsın. Kodun doğru. Tarihin doğru. Tipin. Yani saçlar biraz değişik gibi. Ama doğruymuş. Kadınsın. Buna yapabiliyoruz mu? He. Tamam. <laughs> Tamam. Geç bakalım. Neymiş ya? Hatalı ad. Ben bunu planım 2 ay kalmak istiyorsun. O zaman şeyin nerede? Belgen nerede? O da ne? Tamam, çok güzel. Hızlı para. Bunlar hızlı para. Gözaltına al o zaman. Kabul etmiyorum. Aptallar, bana sakın dokunmayın. Vahşi kaplan gibi saldırırım.
Oo, kafasına vurdular bir tane. Sırtlayıp götürecekler demek ki. Aynen. Kendin açıldın. Amacın ne? Transit istiyorsun. 2. Kıbrıs sende vardır. Plan 2 gün, tipin doğru. Tarih güzel. Tarih şurada güzel değil işte. Burada güzel değil işte. Maalesef, maalesef. İzin ver geçeyim. Yok. Dinlemem bile. İşimizi doğru yapan bir adam olacağız. Hiç sıfır şeylik. İnisiyatif sıfır. Lendi Forma diye bir yer var mı bizim orada ya? Varmış. 89 kilo 1.81 olur. Tipleri yakın. Payson Christopher olur. Erkek Doğu Gristi'nden almış. Gayet iyi. Gayet iyisin. Geç bakalım. Gayet iyi bir adam. Aha. Evraklar lütfen. Şimdi dolandırın ya. Tamam tamam. Bakalım. Stephanie Gray neyse. Bakmayacağız zaten. Hiç umurumda değil. 100 kilosun. 1.77'sin. 41 doğumlusun. Michel Turkars'ın. Vestillo'dan aldın. Doğu Gristi'nde kimliğini çıkardın. Tarihler doğru. Sensin. Sensin. Geç bakalım. Buna basmak zor bu arada. Tam isabetli. Ha, pasaportun yok. Ha, onu bir sadece red durumlarında basılır. Ha. Şahsen ben pasaportumda red mührü olacağına bu pasaportum yok derim, değil mi? Mantıklı. Kinadana'daki olur. Kodun doğru. Buraya taşınacaksın. 82 12 84. Koleçya'da Yurka City'den geliyorsun. Kadınsın. İyisin. İyisin. Geç bakalım. İyisin iyi. Oy oy oy, neler ayıtırdın sen bize. 4 hafta kalacaksın bir aylığına.
Kodun doğru, tipin doğru. İsmin Jamila Barentova, Barentova. Her şey düzgün gözüküyor. Jamila Barentova. Tamam. Geç bakalım. Sonunda çalışmaya gelen biri. Uzun süredir yoktunuz. Sanmışlar ölmüşsünüz. Ha, Henry mi? İsim tamamıyla farklı kardeşim. Göbek adım var. Ver. Herkesin de göbek adı var. Doğu Giresun 65 kilosun. 64 boyundasın. Olur. Veri uyuşanlar. <laughs> Erkek Doğu Giresun'dan almışsın. Fardesto'dan almışsın. Fardestoluymuş. Var mı öyle bir? Ha, varmış en altta. İyisin gibi gözüküyor. Geç bakalım. Gel bakalım. Aa ne? Hatalı at mı? Lan nasıl hatalı at? Ben onu baktım. Uyuşuyordu. Ne kadar saçma ya. Ne sorun var, ben bir hata mı yapıyorum bunu? Birisi yorumlarda açıklasın bana lütfen. Böyle bir şey olamaz. Alexa Mallegard FC 83. Outer bu nasıl bir isimmiş ya? Uiter yazıyor. Kardeşim yanlış mı basmışlar diyorsun. Hiçbir fikrin yok. Gözaltına al da paramız gelsin bari. Ben baktım. Nasıl ya? Baktım. Parmak izi uyuşuyordu. Tamam, herkes hepsinden ver. Anil casus ortaya çıkardı. Çıkarıldı. Antegria. Dışişleri Bakanlığı'nda hırsızlık, çalınan eşyalar çalışmayı sınırlıyor. Bir şeyler çalınmış. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. 3. bölümü çektik. Çok sakin bir bölüm oldu. Ekstra bir şeyler olmadı. Nasıl olur bilmem. Ama hikaye ileride muhtemelen açılacak. O zaman diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.